Mor Pisi Eğitim.
Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyalım. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. O dönemde Selanik, Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli şehirlerinden biriydi. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi, kız kardeşi Makbule Hanım'dır. Mustafa annesinin isteğiyle mahalle mektebinde okul hayatına başlamıştı. Ancak babasının isteği üzerine Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etti. Mustafa'nın hayatındaki dönüm noktalarından biri askeri eğitime başlamasıydı. bin sekiz yüz doksan üç yılında Selanik Askeri Rüştiyesi'ne girdi. Bu okuldaki matematik öğretmeni Mustafa'yı çok sevmişti. Öğretmeninin adı da Mustafa'ydı. Bir gün ona, "Senin adın da Mustafa, benim adım da. Arada bir fark bulunmalı. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun" dedi. Ona olgunluk anlamına gelen Kemal adını verdi. Artık adı Mustafa Kemal olmuştu. Askeri okulda başarılı bir öğrenci olarak dikkat çekti. Zorluklarla mücadele etme ve disiplinli çalışma alışkanlıkları bu yıllarda daha da güçlendi. Manastır Askeri İdadisi'ne geçtiğinde Mustafa Kemal'in ufku genişledi. Bu okulda tarih, coğrafya ve sosyal bilimlerle ilgilenmeye başladı. Ayrıca bu dönemde milliyetçilik fikirleriyle tanıştı ve Osmanlı İmparatorluğu'nun içindeki sorunları daha iyi anlamaya başladı. Türk milletini daha özgür, bağımsız ve modern bir toplum haline getirmek için yapılması gerekenleri düşünmeye başladı. Mustafa Kemal, Manastır Askeri İdadisi'nden sonra İstanbul'a giderek Harp Okulu'na katıldı. bin dokuz yüz iki yılında Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun oldu ve Harp Akademisi'ne devam etti. bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı olarak buradan mezun oldu. Mustafa Kemal, temel eğitim öğretim yılları boyunca hep çok başarılı bir öğrenci oldu. Çanakkale Savaşı ve Büyük Zafer. bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı İmparatorluğu da bu savaşa dahil oldu. Mustafa Kemal bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale cephesinde görevlendirildi. Çanakkale Savaşı, Mustafa Kemal'in askeri dehasının ortaya çıktığı bir savaştı. Anafartalar Grup Komutanı olarak büyük başarılar kazandı ve düşman ordularını durdurmayı başardı. Çanakkale Zaferi sadece Osmanlı İmparatorluğu için değil, dünya tarihinde de büyük bir dönüm noktasıydı. Mustafa Kemal bu zaferle tüm dünyada tanınan bir komutan haline geldi. Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı.
Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Osmanlı İmparatorluğu çok zor bir durumda kaldı. Ülkenin toprakları İtilaf Devletleri tarafından işgal edilmeye başlandı. İstanbul ve birçok büyük şehir yabancı askerler tarafından kontrol altına alınmıştı. Osmanlı hükümeti bu duruma karşı herhangi bir direniş gösteremiyordu. Ancak Mustafa Kemal milletinin esir olmayacağını ve bağımsızlık için mücadele etmesi gerektiğini düşünüyordu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Bu tarihten itibaren Türk halkı bağımsızlık için büyük bir mücadeleye girişti. Mustafa Kemal Erzurum ve Sivas kongreleriyle milli mücadeleyi örgütledi. Kurtuluş Savaşı birçok cephede büyük mücadelelerle geçti. Mustafa Kemal'in önderliğinde Türk ordusu işgalci güçlere karşı direniş gösterdi ve büyük zaferler kazandı. Mustafa Kemal büyük mücadeleler sonunda kazandığı tüm zaferleri Türk milletine, gençliğe ve çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin iradesini temsil eden birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine ilk olarak altı ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır. Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. İleri görüşlü bir devlet adamı olan Mustafa Kemal Atatürk, çocukları bir milletin ilerlemesinin temel taşı olarak görürdü. Daha Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkaracak şeyin iyi eğitimli çocuklar, gençler ve onların aydınlık fikirleri olduğunu fark etmişti. Çocuklara her zaman çok değer verir ve güvenirdi. Cumhuriyet'in onuncu yılındaki yirmi üç Nisan kutlamalarında makamını bir süreliğine küçük bir çocuğa devretmesi bu güvenin en güzel göstergelerinden biridir. Atatürk bu davranışıyla gelecekte o koltuğun sahibinin kimler olacağına dikkat çekmişti. Bu güzel uygulama bugün de bir gelenek olarak sürdürülüyor. Türk milletinin tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biri de Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti'ni ilan etmesidir. yüz elli sekiz milletvekilinin oy birliğiyle Türkiye'nin yönetim şeklinin Cumhuriyet olduğu kabul edildi. Aynı oturumda ilk Cumhurbaşkanlığı seçimi de yapıldı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi.
Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in onuncu yılı kutlamalarının yapıldığı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üçte okuduğu onuncu yıl nutkunda bu kutlu günü en büyük bayram olarak nitelendirmiştir. Cumhuriyetimizin kuruluşunu her yıl yirmi dokuz Ekim günü Türk milleti olarak coşkuyla kutlarız. Türk milletinin yapısına en uygun idare şekli olan Cumhuriyet rejimine sahip çıkmak ve onu yaşatmak hepimizin başlıca vatandaşlık görevidir. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte modern ve çağdaş bir devlet kurma hedefine yöneldi. Onun liderliğinde Türkiye'de birçok köklü reform gerçekleştirildi. Bu reformlar Türkiye'nin sadece siyasi yapısını değil, sosyal ve kültürel yapısını da değiştirdi. Bu yeniliklerden başlıcaları: saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, Medeni Kanunun kabulü, takvim, saat ve ölçülerde değişiklik, Ankara'nın başkent olması, laikliğin kabulü, kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması, soyadı kanunu, harf devrimi, eğitim reformları, şapka ve kıyafet devrimi. Atatürk'ün bu devrimleri Türkiye'yi kısa sürede modern bir ülke haline getirdi. Onun vizyonu Türkiye'nin dünya devletleri arasında saygın bir yer edinmesini sağladı. Soyadı Kanunu'nun çıkmasından beş ay sonra yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından oy birliğiyle kabul edilen iki bin beş yüz seksen yedi sayılı kanunla Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Atatürk çocukları çok önemserdi. Çocukların iyi bir eğitim almasını, mutlu ve sağlıklı, sevgi dolu, özgür bir dünyada yaşamasını hayal ederdi. Çocukların iyi yetişmesi için okullar açtı. Eğitimin yaygınlaşması için çok çalıştı. Hepimiz için, özellikle de çocuklar için güzel bir gelecek inşa etmeye çalıştı. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk kitap okumayı, müzik dinlemeyi, dans etmeyi, ata binmeyi ve yüzmeyi çok severdi. Zeybek oyunlarına, güreşe, Rumeli türkülerine aşırı ilgisi vardı. Doğayı çok severdi. Sık sık Atatürk Orman Çiftliği'ne gider, çalışmalara bizzat katılırdı. Sakarya adlı atıyla köpeği Fox'a çok değer verirdi. Bütün hayatı mücadele içinde geçen Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılının sonlarına doğru sağlığı bozulmaya başladı.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe günü saat dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapadı. Atatürk'ün ölümü sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada büyük bir üzüntüyle karşılandı. Türk milleti atasına olan sevgi ve şükranlarının göstergesi olarak ona bir anıt mezar yaptırmıştır. Kabri Ankara'da bulunan Anıtkabir'dedir. Her yıl on Kasım'da Atatürk'ü şükranla, minnetle, saygı ve özlemle anarız. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlığını kazanmasında ve modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında büyük bir liderlik sergilemiştir. Onun düşünceleri, devrimleri ve vizyonu bugün de Türk halkının yolunu aydınlatmaya devam etmektedir. Atatürk yalnızca bir asker değil, aynı zamanda halkını ileriye götüren bir devlet adamı ve büyük bir öğretmendir.